Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Microsoft saldırıyı açıkladı. Çin, A B D'yi resmen vurdu. Microsoft, Çinli hackerların Pasifik'teki önemli bir askeri varlık olan Guam'daki kritik A B D altyapısını hedef aldı. Microsoft çarşamba günü yaptığı açıklamada, devlet destekli Çinli hacker Volt Typhoon'un A B D'nin kritik siber altyapılarını hedef alan ve adanın askeri altyapısının gelecekte nasıl tehlikeye atılabileceği konusunda alarm veren altyapı hackleme faaliyetini ortaya çıkardığını duyurdu. Saldırıyı tespit eden Microsoft tarafından çarşamba günü yayınlanan bir blog yazısına göre, operasyonun muhtemel amacını, gelecekteki krizler sırasında Amerika Birleşik Devletleri ile Asya bölgesi arasındaki kritik iletişim altyapısını bozmak olarak nitelendirdi. Etkisi dünya çapında olabilir. Microsoft yaptığı açıklamada, internet yönlendiricilerine ve diğer cihazlara yapılan saldırının, gelecekteki krizler sırasında A B D ile Asya arasındaki iletişim altyapısını tehdit edebilecek siber yetenekler geliştirmenin bir yolu olduğunu, orta derecede güvenle değerlendirdiğini söyledi. A B D Siber Güvenlik ve Altyapı Güvenliği Avansı, C I S A, İngiltere, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda'daki beş göz ortak ajanslarıyla ortak bir tavsiye yayınlayarak, Volt Typhoon, bilgisayar korsanlarının yakın zamanda keşfedilen bir faaliyet kümesinin ardından beş müttefik ülkenin yanı sıra tüm dünya içinde tehdit oluşturduğu uyarısında bulundu. Microsoft, hedeflenen veya tehlikeye atılan müşterileri izinsiz giriş konusunda doğrudan bilgilendirdiğini ve işletmelerin güvenliğini sağlamak için gereken bilgileri sağladığını söyledi. F B I'den açıklama geldi. F B I'nin Siber Bölüm Müdür Yardımcısı Brian Warner'ın yaptığı açıklamada, F B I, Çin'in kritik altyapı kuruluşlarını hedef almak amacıyla kötü niyetli faaliyetlerde bulunmasına ve tespit edilmelerini maskelemek için belirlenen teknikleri kullanmasına karşı uyarıda bulunmaya devam ediyor. Federal ve uluslararası ortaklarımızla birlikte Çin'in bu kabul edilemez taktikleri kullanmaya devam etmesine izin vermeyeceğiz dedi.